Evet sevgili öğrenciler, bugün yeni bir harf ile karşınızdayım. Bugün göreceğimiz harfin adı T. Bu şekilde, büyük harfimiz bu şekilde. Buradan başlıyorum, yukarıdaki çizgiden. Sonra tam ortasından aşağıya bir çizgi iniyorum. T. Büyük T harfimiz bu şekilde. Bir daha çiziyorum. Bu şekilde. Bu şekilde T harfi oluştu. Şimdi küçük T harfini yapıyoruz. Küçük T harfi yaparken buradan başlıyorum. Bu şekilde. T. Bakın buraya değmiyor. Buraya geçiyor. Bakın bu buradaki şu küçük şu çizgiyi geçiyor. Biraz geçiyor. Yukarıdaki çizgiye değmiyor. Sanki bununla bunun ortasında gibi. Bakın buradan başlıyorum. T. Dikkat ederseniz yukarıya değdirmiyorum. T. Bu şekilde küçük T harfi. Bu harfimizin adı T. Devamlı T, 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 T diyoruz. Et, at, it, ot, T, ta, ti, to, T. Evet, T, top, tüfek, talat, tank, T ile başlıyor. Evet, şimdi T ile daha önce öğrendiğimiz harfleri birleştireceğiz. Bu harfimizin adı E. Bu harfimizin adı T, E, T, E, T, E, T, E, T, E, T. E ile T birleştiği zaman ne diyoruz? Önce E diyoruz. Sonra T diyoruz ve okuyoruz. E, T, E, T, E, T, et yazdık. Evet, şimdi hecelerimizi, kelimelerimizi çoğaltıyoruz. Bunu buraya ne yazmıştık? Bu şekilde. Ne yazmıştık? Önce siz okumaya çalışın. E, T, E, T, E, T, et. Şimdi önce A harfini yapıyorum. Yanına T koyuyorum. A, T. Bakın E, T, et. A, T, at, at. İ, T, İ, T, it. Tekrar okuyoruz. Önce siz okumaya çalışın. E, T, et.
At, it. Diğer harfimiz O harfiyle T harfi birleştirdiğimizde O, T, ot. Diğer harfimiz U ile T birleştirdiğimizde U, T, ut. Yazdıklarımızı okuyalım. Et, et, at, it, ot, ut, et, at, it, ot, ut yazdık. Evet, şimdi de sessiz harfimizle sesli harfimizi birleştireceğiz. Bu harfimizin adı T. Bunlar sessiz harfler. Sessiz harfleri e, söylemek biraz zor. T, T, T diyoruz. Bakın bu sesli harfimiz E, T, E, T, E. Önce çok yavaş bir şekilde, sonra hızlanıyoruz. T, E, T, E, T, E, T, E, T, E. Birleştirdiğimizde önce T yapıyoruz. Sonra E yapınca T, E, T, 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 T. Geri geliyorum. T, E, T, E, T, E, T, E, T, E, T, T, T yazdık. Şimdi hecelerimizi çoğaltıyoruz. Burada bir hata yaptık. Özür dilerim. T harfi yukarı değmiyor. Bazen çekim yaparken hata yapabiliyoruz. T, E, T, T, T. Önce T sonra E dedik. T, E, T, T. Yanına A koyarsak o zaman ne oldu? Ta, T, Ta. Evet. Bu şekilde. Şimdi okuyalım. T, T, Ta, T, T, Ta, T. Bakın en sona çıkan harf İ çıkıyor. T. En son çıkan harf A. Ta. Ağzımız en son, en son ağzımız açık kalıyor. Ta. En son ağzımız ne çıkacak? E çıkacak. T, E, T, T, Ta, Ta, T, T.
T ile O'yu birleştirince to, to, to. T ile U'yu birleştirince tu, tu, tu. Tu'nun bir anlamı yok ama tu'nun sonuna bir tane t ekleyince ne oldu? Tu, t, tu, t, tut. Tut oluştu. T, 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 ta, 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 ti, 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 to, to, to. Şurası neydi? Tu idi. Sonra t ekledik. Tut, tut, tut. Onu tut, yakala. Evet, şimdi e, hecelerimizi, kelimelerimizi çoğaltalım. Mesela bu yazdığımız ne yazdık buraya? At, at, at. Şimdi bunu eksik yaptım. Bir şey ekleyeceğim burada az sonra. At. Bu neydi? L. At, L. Atle diye bir kelime yok. Ancak buraya bir tane T harfi ekleyince at, at, let, at, let, at, let, atlet, atlet yazdık. Atlet. Buraya başka bir kelime yazalım şimdi. Bu neydi? At, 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 at. Ne yazdık? At, at, la, at, la, ip, atla. Sonra t ekleyince ne oldu? At, la, t, at, lat, at, lat. Kardeşine ip, at, lat, lat. Bakın şu şekilde olursa ne oluyor? At, la, at, la, t, at, lat, at, lat, atlat. Evet, yeni kelime yazalım. Bu sefer büyük harfle yapalım. Bu harfimiz T. Şimdi T ile A birleştiği zaman ne oldu? Ta, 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 ta.
Şimdi ta, ta, la, ta, la, t, ta, la, t, ta, la, t, talat, ta, la, t, ta, la, t, talat, ta, lat, ta, lat, talat. Başka bir hece kelime yazalım. Şimdi hayvanların yediği bu ne? Ot, ot, talat, ot. Ne yapalım mesela? Ot, talat ne yapsın? Ot. Cümle oluşturunca daha güzel okunabiliyor. Evet. Ta, lat, ta, lat, ta, lat, talat. Ot, ot, at. Ta, lat, ot, at. Ta, lat, ot, at. Şimdi başka kelimeler yazıyoruz. Ne yazdık? An, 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 la, an, la. Anla beni, anla. An, la. Ama yok diyorum. Bana hikaye, masal. An, lat, an, lat, an, lat, anlat. Anlat bitti. Yeni bir kelime yazıyorum. U, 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 nut, U, nut, unut. Sen bunu unut veya sonuna ma eklerseniz unutma olabilir. Başka bir kelime yazıyorum. Bu bir isim. A. Burasını hata yaptık. Yanlış yaptık. Evet. Bu şekilde olacak. Evet. Ne yazdık? A, A, ta, A, ta, A, ta, ata, ata yazdık. Son bir kelime daha yazalım. Dersimizi bitirelim. Evet, bu harfimiz K yaptık. U yaptık. Yanına T yaptık. Ne oldu? Kut, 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 La. Kut. La. Bazen ben okumuyorum. Sizin okumanız için sadece gösteriyorum. Daha sonra kendim söylemeye çalışıyorum. Birlikte söylüyoruz. İlk harflerde tabii ki zorlanma olacak. Ama yapa yapa öğreneceksiniz. Yazı yaza, okuya okuya bunları en iyi şekilde öğreneceksiniz. Okuyoruz. An, lat, an, lat, an, lat. Bana hikaye, masal, an, lat. Bana olayı an, lat. Anlat bakalım. U, nut, u, nut. Sen bunu unut. U, nut, u, nut. Unut. A, ta, a, ta, a, ta, ata. Hepsini okursak a, ta, ata. Ata isimde e, ne var? Bir erkek ismi var. Kut, la, kut, la, kutla, kutla. An, lat, u, nut, a, ta, kutla, kutla. Bu şekilde dersimiz sona erdi. Sizlere iyi günler diliyorum.